İyi akşamlar.
Hoş geldin hanım.
Anne gelmiyor musun?
Sen gir kızım, ben Mecit'le bir şey konuşacağım. Tamam mı?
Hastaneye kaldırmışlar.
Ölmemiş mi?
Merak etme hanımım. Kurtulamaz dediler.
Ah, Mecit bir işi beceremediniz ha. Takip et, bana haber ver. Hey.
Allah'ım sen yardım et. Sen Cengiz'ime yardım et ya. Allah'ım sen Cengiz'ime yardım et. Hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam. Ne olur paramparça ettin kendini ya. Hiçbir şey olmayacak ona, merak etme.
Ah Hazal'a.
Durumu ne?
Niye geldin sen ya? Senin ne işin var burada? Bayram etmeye mi geldin? Cengiz'in ölümünü kutlamaya mı geldin? Niye geldin sen ya?
Bak yeter. Acın var diye bir şey demiyorum ama yeter.
Senin yüzünden oldu. Ne yaptın, ne ettin? Attırdın hapse Cengiz'imi, senin yüzünden oldu.
Yapma ne olursun yapma.
Allah var ya senin bin türlü belanı versin Melike. Benim şu çektiğimin bin beterini yaşa inşallah.
Ee, ne konuşup duruyorsun öyle? Konuşma. Senin Melike'nin ayaklarına kapanman gerekiyor. Bir de kalkmış bela okuyorsun.
Sen yaptın. Tabii. Abinin intikamını almak için sen içeride şişlettin Cengiz'imi. Katilsin sen. Katil.
Kocanı elime verseler gırtlağını sıkardım. Ama merak etme, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalan konuşma. Söylesene gerçeği. Delikanlı gibi söylesene. Katilim ben de. Ben yaptırdım de.
Kes sesini.
Katil!
Kes sesini.
Katilsin!
Es!
Kadir yeter. Hadi yürü. Yürü.
Katil!
Tamam sus sus.
Görmedin mi nasıl bakıyor?
Sus ne olursun sus. Sus sus. Lütfen sus. Sus. Tamam sus. Hastane burası sus. Şuraya.
Kadir arıyor. Alo.
Anne ne yaptın sen?
Ne yapmışım?
Cengiz'i öldürme emrini mi verdin? Bak bana yalan söyleme. Nasıl olsa öğreneceğim.
Niye saklayayım ki oğlum? Evet. O soysuzu gebertmeleri için ben emir verdim. Ama becerememişler.
Anne niye, niye böyle bir şey yaptın ya? Bak dua et o herif ölmesin. Dua et.
Gebersin. O benim oğluma acıdı mı?
Anneciğim kendine gel. Ne olursun kendine gel. Bak yine öfkeden kör olmuşsun. O herif ölse abim geri mi gelecek sence?
Oğlum. Biliyorum abin geri gelmeyecek. Ama o herif yirmi senedir hayatını yaşamış. Ceza çekmesi gerekirken sefa sürmüş it. Bir de utanmadan dalga geçer gibi annem annem diye ellerime sarılıyordu. Dayanamadım oğlum, anlıyor musun? Dayanamadım.
Ya adam ölürse kurtulmuş olacak. Ama hapse girerse belki ömür boyu orada çürür.
Ay gebersin. Çürüsün hapislerde, bana ne, gebersin.
Tamam, tamam bak konuşmayalım. Ben akşam biraz geç geleceğim. Yarın ama konuşacağız. Bu konuyu kesin konuşacağız. Tamam mı?
Ay Seher al şunu Allah aşkına. Al.
Anneciğim bak yine fena olacaksın. Ne olur biraz sakin ol.
Hayatımın adı geçti mi deliriyorum.
Bir nefes al ver lütfen. Derin nefes al. Hah. Tamam. Sakin biraz.
Pislik.
Hazal? Cengiz'e bir şey mi oldu yoksa? Alo Hazal.
Annem çıkıp gitmiş hastaneden, arıyorum açmıyor. Zehra Hanımlara gitti bence, olay çıkacak.
Tamam. Sen hemen Karacalar'a git, ben de geliyorum. Orada buluşalım.
Ay sağ ol kızım.
Daha iyi misin anneciğim?
İyiyim kızım, iyiyim çok şükür. Karacalar! Çıkın ulan dışarı!
Ne oluyor?
Çıkın ulan! Katiller! Caniler!
Ne oluyor anne?
Aa. Ne oluyor Mecit?
Hanımım, Cengiz'in karısı gelmiş. Çocuklar tuttu, ne yapalım?
Bak sen. Dur ben bir bakayım. Karacalar! Çıkın ulan dışarı! Çıkın ulan! Katiller! Caniler! Çıkın dışarı! Bırakın beni! Bırakın. Ne var, ne bağırıyorsun?
Sen benim kocamı öldürmeye kalktın. Sen benim kocamın canına kastettin.
Bağırıp durma kapımın önünde, çık git şuradan. Benim asabımı bozma.
Ne olur bozarsam. Bozarsam ne olur? Sen kimsin be Zehra Hanım? Kimsin ulan sen? Ali Kıran Başkesen misin? Kimsin?
Ben kim miyim? Ben senin o katil kocanın acımadan öldürdüğü Kenan'ın annesiyim. Bak benim sizi duymaya da görmeye de tahammülüm yok. Zorlamayın beni.
Zorlarsam ne olur? Zorlarsam ne olur? Beni de mi öldürürsün? Ha? Cani! Katil! Yeter!
Mecit, alın şunu kapatın aşağı.
Aşağı mı?
Aşağıya. Orada kalsın da biraz aklı başına gelsin.
Alın bunu.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Neresi burası ya? Ah. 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 Neredeyim ben? Açın kapıyı! İmdat! Yardım edin! İmdat! Ben kapalı yerde kalamam. Açın şu kapıyı, açın şu kapıyı! Cengiz'imi mi öldüreceksiniz, beni mi öldüreceksiniz? Açın şu kapıyı, imdat!
Yeter. Bağırma boş yere. Zehra Hanım'a kafa tutabileceğini mi zannettin sen?
Açın şu kapıyı. Açın dedim. Açın kapıyı. Açın şu kapıyı. Yardım edin!
Anne bıraksaydın da gitseydi. Ya kaç saat oldu kapattın kadını.
O da suçlu. En az o katil kocası kadar suçlu. Çeksin cezasını.
Anne ne yapacaksın? Ya ne yapacaksınız siz bu kadına? Ama korkutma beni lütfen, söyle ne yapacaksınız?